Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç'ta Hande Erçel açıklaması. Keşke daha uzun olsaydı. Hande Erçel ile partneri olan Barış Arduç son yaptığı açıklama ile gündeme geldi. Barış Arduç ilk kez Rüzgara Bırak filminde birlikte rol aldığı Hande Erçel hakkında yorumları aktardı. İşte konuyla ilgili detaylar. Filmle ilgili çekimlerimiz bitti. Hatta çok çabuk bitti. İçimize sinen bir proje oldu diye Barış Arduç Hande Erçel ile ilgili şunları söyledi. Hande şahane bir insan. 25 güne kadar beraber çalıştık. Keşke daha uzun olsaydı. Müthiş uyumlu bir hanımefendi diye sözlerini bitirdi.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the